Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Hell marka içecekleri deneyeceğiz. Hell markasının yaptığı e, dört tane kahve var arkadaşlar. Onları deneyeceğiz. Double Espresso var. Görmüş olduğunuz gibi Double Espresso. Ondan sonra e, Cappuccino var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra latte ve Black Coffee olarak dördüncüsü de. Şimdi bunların kokusuna, tadına, rengine bakacağız. Normal kahve gibi mi yoksa farklı bir tadı var mı? Deneyip göreceğiz. İlk önce Double Espresso'dan başlayalım arkadaşlar. Bundan başlıyoruz ilk olarak. Rengi böyle. Double Espresso, yani kahve ekstratlı içecek yazıyor arkadaşlar. Bu güzel, tatlı. Double Espresso içilebilir arkadaşlar. İkinci olarak da e, Cappuccino'yu deneyeceğiz arkadaşlar. En çok söylenen içecek. Bunun da kokusu tatlı geliyor arkadaşlar. Rengi aynı. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Rengini de göstereyim. Biraz daha açık. O bu daha tatlı arkadaşlar. Cappuccino daha tatlı geldi. Görmüş olduğunuz gibi daha tatlı. Ve sıra latte'de arkadaşlar. Latte'yi deneyeceğiz. Bu biraz değişik kokuyor. Bunun daha da açık arkadaşlar rengi. Oo, bu daha süper. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Yani üçü de gayet güzel. Ve son olarak da Black Coffee. Bunu deneyeceğiz. Bunun zaten renginden anlaşıldığı gibi acımsı bir tadı var muhtemelen. Ve rengi de farklı olabilir. Daha koyu. Çünkü bunda diyor Arabica Coffee diyor. No milk diyor. Evet arkadaşlar, şimdi döküyoruz. Rengi görmüş olduğunuz gibi daha koyu, daha acı bir kokusu var arkadaşlar. Kokusu direkt zaten kendini belli ediyor. Bunu deniyoruz şimdi.
Yani şekersiz, sütsüz, direkt Arabica coffee var diyor. Süt yok diyor. Bu da içilebilir arkadaşlar. Ee, sade kahve içmeyi seven kişilere de bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Bu da güzel ama bunda şeker yok olmadığı için biraz daha e, acı bir tadı var. Yani ağır bir tadı var. Kahve tadı daha yoğun. Görmüş olduğunuz gibi hepsini denedik. Bu üçü arkadaşlar birbirinden güzel. Sıralayacak olursak yine sıradaki gibi şöyle yapabiliriz. Ee, en iyisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü de bu. En çok beğendiğimiz arkadaşlar latte. Latte'nin tadı çok güzel. Yani bunları içebilirsiniz. Tadı güzel. Hepsini beğendim. Ee, bu tarz içeriklerin devamı için arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.